Arkadaşlar sizlere Bali, Endonezya, Denpasar Havalimanı'ndan şöyle biraz bilgi vermek için bir video çekmek istedim. Burası şu an yurt dışı uçuşlarının olduğu alan.
Your attention please, this is the final boarding call for Miss Lara Lala Perkosian.
Burası Gate üç, üçüncü kapı. Şöyle hemen aşağı inen otomatik merdivenli e, girişleri var.
Miss Lara Lala Perkosian, Mister Nikita William,
Onun dışında duty free alanları var. Burada vergisiz işte Pringles'lar falan filan alabilirsiniz.
Mister Nikita Pilianto and Miss Sandra Hope, Miss Stella Lopez. Boarding passengers on flight number seven six three seven leaving for Palembang.
Aynı şekil şu şekil Bali çikolataları falan var. İşte yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen lira civarına denk geliyor.
Would you please board the aircraft, check gate number six A immediately? Thank you.
Bunlar biraz pahalı bence yani fiyatına göre ama kaliteli bir hissi var. altmış bin rupiye denk geliyor. Şöyle bunu çözemedim. Bu tam olarak muhtemelen Bali'nin kendi yer fıstığına benziyor. Ama güzel yani, kötü değil. Burada buranın ünlü kahveleri var. Luwak kahvesi var. Bali kahvesi falan var. Burada sular var. Mililitre olarak daha büyük. Şöyle şu su otuz kırk lira. Bizim Türkiye'deki sular aynı. Aşağıdakiler daha pahalı. Havalimanı olarak kesinlikle Türkiye'den daha uygun fiyatlara yani. Bizim Türkiye'deki havalimanlarını biliyoruz hepimiz. Burası tamamen Türkiye'de dışarıda yemek yiyebileceğiniz e, herhangi bir A V M ile aynı fiyatta. Yani Migros'ta su ne kadarsa burada suyu da ortalama on beş yirmi liraya alabiliyorsunuz. Fiyatlar uygun bence yani. Ve hani daha güzel havalimanları vardı. Mesela Dubai, Abu Dhabi'de e, güzeldi. Ama bu da güzel bir havalimanı bence. Yani Bali standartlarında, Bali'nin mimarisine göre bence güzel. Gördüğünüz gibi bunlar hepsi vergisiz ürünler. Satın alabiliyorsunuz. Eğer şarjınız biterse bir power bank alanı var burada. Saatliği yüz lira gibi bir şey şarj için.
Perhatian, perhatian. Panggilan terakhir bagi para penumpang pesawat udara AirAsia dengan nomor penerbangan Q Z lima empat empat tujuan Perth. Dipersilahkan segera naik ke pesawat udara melalui pintu nomor sembilan B.
Hmm.
Terima kasih.
Güzel.
Your attention please. This is the final call for AirAsia passengers on flight number Q Z five four four leaving for Perth.
Sigaralar pahalı. Türkiye'ye göre <laughs> bence Türkiye'de sigara ucuz, bilginiz olsun.
B.
Şöyle e, iki karton sigara ortalama yani tanesi yüz liraya falan denk geliyor. seksen yüz liraya falan denk geliyor. bir milyon rupi şu şekil iki bin lira. Okay, thank you. Evet arkadaşlar, kapıları bu şekil. Takipte kalın. Ee, güzel bence.